Genel Başkan Yardımcım İstanbul Milletvekilimiz Sayın Gamze Akkuş İlgezdi Hanımefendi bugün örgütümüzle ilgili çeşitli göstergelerde denetim yapmak, önerilerde bulunmak için ilimize geldi. Karşılıklı örgütümüzle birlikte oturduk. Eksiklerimizi, fazlalarımızı ortaya çıkardık. Bunun için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu partimizin çok yoğun zamanlarında bize böyle bir zaman ayırması bizim için çok güzel oldu. En azından nerede ne eksiğimiz olduğunu örgütsel manada, üye bağlamında ve sandık bağlamında görmüş olduk. Bu nedenle başkanımıza teşekkür ediyorum.
Ankara'dan Erzurum'u ziyaret etmek istedik. Çünkü önümüzdeki süreç her an seçime hazır olmamızı gerektiren bir süreç olduğunu biliyoruz. Bildiğiniz gibi bundan yaklaşık bir 8 ay, 9 ay önce bir Erzurum ziyareti yapmıştık. Ve değerli hemşerilerim, bu arada kendim de Erzurumlu olduğum için beni mahcup etmediler geldiğimiz ekibe. Ve sağ olsunlar bizleri sevgiyle, hürmetle ve ilgiyle karşıladılar. Dolayısıyla Erzurum'un hazır olduğunun sinyallerini aldık. Bize bu noktada daha sıkı çalışmak düşüyor. Biz de gerekli çalışmalarımızı yaptık, eksiklerimizi ve yapmamız gerekenleri, değiştirmemiz gereken durumları, tabloları hepsini birlikte örgütümüzde masaya yatırdık ve bunlara ait çözümlerimizi konuşup en kısa zamanda geliyor gelmekte olan derken gerçekten o geleceğe getirmek adına Erzurum olarak hazırız deme noktasındayız.
Hazırız.
Muhtemelen bir ay sonra tekrar burada buluşacağım. İlçe başkanlarımız, yöneticilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımızla bu eksikleri tamamlayıp artık bu yazı tatil olmadan hep birlikte yoğun bir şekilde yeniden üreten, çalışan ve kardeşçe bir iklimi yeşerteceğimiz Türkiye'nin adımlarını atacağız. İnanıyorum ki kazanacağız. İnanıyorum ki tekrar güzel günleri göreceğiz. Evet, sağ olun efendim. Emeğinize sağlık.